Bugün sizlere koronavirüsün yaratmış olduğu stres ve kaygı durumunu minimize edebilmek adına akciğerlerimizi kuvvetlendirecek bir nefes uygulaması göstereceğim. Bildiğiniz üzere koronavirüste en çok akciğerlerimiz etkileniyor. Bunun da artıya geçmesini diyafram ve göğüs kafesini destekleyerek uygulamamızda gözlemleyeceğiz. Diyafram alt grubuna aldığımız nefes akciğerlerin alt loblarını %40 oranında, göğüs kafesine aldığımızda %60 oranında oksijenlendiriyor. Şimdi uygulamamıza geçebiliriz. Elimizi karnımızın üzerine doğru getirip diyafram kasına baskı uygulayarak ağzımızdan nefes alınca karnımızın şiştiğini gözlemliyoruz. Hazır? Tekrar. Aynı şekilde göğüs kafesine baskı uygulayıp devam ediyoruz. Ağızdan nefes alalım. Şimdi aynı şekilde yine diyaframımıza baskı uygulayarak burnumuzdan nefes alıp karnımızı dışa doğru şişiriyoruz. Aynı şekilde göğüs kafesimize baskı uygulayarak burundan devam ediyoruz. Evet, bu işlemi yaparken kafesimizin ne kadar rahatladığını hissediyor olacağız. Bunu istediğiniz sıklıkta tekrarlayabilirsiniz. Ne kadar çok yaparsanız o kadar kısa sürede sağlığımıza kavuşmuş oluruz. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.